Değerli arkadaşlar, burası Mudurnu yolu Tepe Karakolu inişi. Burası senelerden beri yol yapımıyla gündeme geldi. Ama şimdi hep beraber göreceğiz. Yol çökmüş vaziyette gördüğünüz üzere. Asfalt kalınlığı neredeyse hiç yok. Yani bir parmak kalınlığında asfalt atılmış. Şimdi Mehmetciğim bir yaklaştırırsan. Şimdi asfaltın çökmüş yerlerine bakalım. Bak ayağımı mesela şimdi basacağım. Ayağımı bastığım asfalta gösterir misin? Yakınlaştırır mısın? Bakın şimdi ayağımı bastığım yer kırılıyor. Bakın. Asfalt bu, asfalt. Araç geçecek bunun üstünden. Bakın. Bakın. Bakın asfalt bu. Yani asfaltın kalınlığına bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi bunu yapan firma ihaleyle alıyor. Bolu'dan alıyor. Bunu veren yetkililer bunu sorması lazım. Sen bu kadar dolgu malzemesi kullanıp üstüne bu kadar kalınlıkta asfalt mı atılır? Yani bunu bir araştırır bir insan. Nasıl yapılacaksa, çökme nasıl engellenecekse öyle engellenir. Bakın şöyle devam edelim. Bak şu anda ayağım asfalta batıyor yürürken arkadaşlar. Ayağım asfalta batıyor. Böyle bir şey olur mu? Değil mi? Şöyle. Şurada bir çukur var, oraya doğru. Şu anda yolun kotu düşmüş durumda. Çatlakları şöyle abi kabaca göstererek. Bakın ağır yük geçiyor mesela. Buradan devamlı tırlar geçiyor. Yıldız Entegre var. Devamlı kamyonların kullandığı alan. Abi herhalde burayı da defineciler kazmış diye düşünüyorum. Başka türlü olmaz yani. Bakın yaklaşık derinliği 3-3,5 metre civarında derinlik söz konusu. Bir gösterirsen Mehmetciğim. Görüyor musun abicim? Dolgu malzemesinin kullanımına bakın Allah aşkına. Bu insan hayatıyla oynamaktır yani. Resmen oynamışlar. Gel abi. Bakın kot farkını görüyorsunuz.
Yani bu yolda bu işçilik dürüst bir işçilik değil. Bu resmen insan hayatıyla oynamaktır. Hatta gerekirse bu konuda da suç duyurusunda bulunacağız. Büyük Birlik Partisi olarak. Bakın şu anda ayağım batıyor arkadaşlar. Batıyor, batıyor. Asfalta dokunuyorum, asfalt batıyor, ayağım batıyor yani. Böyle bir şey olabilir mi? Araç nasıl yürüyecek burada? Yumuşacık. Bakın ben elimle çok rahat koparabiliyorum bakın. Bakın çok rahat. Hiç zorlanmıyorum arkadaşlar bakın. Bak. Bakın arkadaşlar. Bu asfalt arkadaşlar bu. Üzerinde tır geçecek, kamyon geçecek. Bakın. Alın işte bu yapılan işçilik bu abi. İnsan hayatına önem bu kadar veriliyor. Ve bu arkadaş devamlı bilgi edindiğimize göre hep aynı arkadaş alıyormuş ihaleyi. Madem öyle bu gereken ceza verilsin. Hatasını da düzeltsin. İyi ki ölüm yok. Buna şükrediyoruz ama çok kızgınım. Bunun da peşini bırakmayacağız. Yani sen senelerden beri hem yolu yapama, hem parayı al cebine koy, hem halkın sağlığını hiç et, hem israf et. Zaten bizim ülkemiz bu yüzden bu hallerde.